Minecraft Survival'a hepiniz hoş geldiniz ama normal bir survival değil, görevli bir survival haritasındayız. Soğuk nefes haritasındayız ve yanımda Mustafa ve Efe var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız abi?
İyiyiz abi.
Sana ne?
Bu kadar yüzsüzlük olamaz. Neyse başlayalım abi. Haritayı biliyor musunuz ne olduğunu? Boş ver.
Yok.
Yok.
Boş ver. Şuradan hemen iki kitap alalım.
Yok. Nereden bileyim?
Ben yedek olsun diye iki tane aldım. Şimdi şu şeyi bir açayım. Alaska'nın vahşi ve soğuk topraklarında uçağınız düşer, çoğu kişi ölünmüş. Bu Malezya uçağına benzemiş ha. Gerçi onun bulunmamıştı. Ölümcül yaralara sahiptir ve ölürler. <laughs> Sadece birkaç kişi hayatta kalmamış fakat ne kadar süre hayatta kalabileceklerdir. İlk gece hayatta kalmayı başar, sıcak kalabilmek için giysiler bul, düşen uçağın enkazını bul ve yararlı malzemeleri topla. Zaten bu üç görev yapana kadar ilk bölüm biter diye düşünüyorum. O zaman hadi aşağıya inelim. Bu arada bir harita var elimizde. Bu haritadan da bu şekilde bakabiliyoruz. Çok eski bir harita. Oyunun 1.8'inden sus.
Şimdi Malezya uçağına düştü dedin de bulundu dedin.
Heh.
Bu da bulunmadı. O ne olacak?
Malezya uçağı bulunmadı. Bu bulundu.
Tabi bu da bulunmadı abi. Boş ver, ne yapacaksın? Hadi gidelim.
<laughs> Hadi gidelim aşağı inelim.
Hadi gidelim ya. Tıkla abi.
Bu nasıl bir yere ışınlandık ya biz? Bu enteresan bir yer.
Hakikaten ya ne kadar küçük bir yer ya.
Aa, burada var ya, aslında nefesimizle burayı ısıtabiliriz, ışıtabiliriz diyecektim. Burada bir
Evet.
Ya he he.
sandık var. Neymiş bu?
Sandıkta ne var?
Cam şişe abi, cam aldım. Cam şişe neye yarayabilir?
Bilmiyorum.
Su içerik.
Buradan nasıl çıkacağız lan?
Vay burada bir boşluk var.
Dur kıralım.
Açacak mı burayı? Ne yapacak?
Kıralım abi. Abi taş. Daha elimle taş kazıyorum ya.
Ya Mustafa. Aa chest.
Ne chest'i? Nerede?
Çek buldum.
Chest.
Hadi canım.
Bak çek buldum.
Aa kurabiye.
Kazma dedin orayı.
Ama boş. Baş. Baş yani baş. Chest'in içi baş.
Demek ya buralarda bir şeyler var.
Buraları bir darma duman edelim mi?
Tepeyi bir kazalım. Al açtım tepede.
Kim çıktı ya? Nereden çıktınız? Nasıl çıktınız?
Çıkamadık ki.
Biri çıktı. Efe çıktı.
Nasıl?
Kim çıktı?
Hayır.
Biri çıkmadı mı? Oğlum ben paranoyak oldum ha. Biri çıktı gitti diye gördüm ben.
Dur abi dur orayı kazma ya.
Yok ya.
Ha çıktık. Şu an çıktık. Aa uçak burada.
Oo.
Abi sandıkları hemen. Sandık açılacak mı?
Geride de var. Yumurtalar var.
Hop ben bir tane şey aldım. Deri ceket aldım. Giyinelim arkadaşlar.
Bir tanesini de ben aldım.
Tamam diğerini boş ver. Efe'ye kalmadı bir şey. Demek ki iki kişilikmiş bu harita.
Müzik diski buldum. Kurabiye var, gelin abi. Al gerisini.
Yazıklar olsun size be.
Alın gerisini.
<chuckles>
Kağıt buldum 17.
17 tane mi?
Ben de bir pantolon.
33 tane deri.
Ocakta kömür varmış. Kalsın. Ha, köylü var burada bir yerde.
Kase buldum.
Ne var?
Tuvalet var.
Abi sandıklarda bir gecikme var sanki. Değil mi? Bana mı?
Evet.
Evet.
Sunucuda niye bir lag var?
Çubuk var.
Şunu alalım. Harita böyle. Abi burada şu an biz buradayız. Diğeri burada herhalde.
Bu villager ne? Gel gel.
Ne o? Dur bakayım.
Köylü var.
Köylü ne yapıyorsun lan? Dur şunları ben bir giyineyim az dur.
Ne yapmış orada?
Ne bileyim.
Deri var.
Bunun tepesinde falan bir şey var mıdır?
Üst katı var buranın.
Burada bir tane daha köylü var.
Oo, güveç güveç şeyler buldum.
Aa, pilot bu.
Pantolon işte.
Cam şişe buldum bir tane daha. Kokpite giremiyoruz. Kokpitte köylü var. Kokpite bir tane şey yapıp girebiliriz aslında ama. Neyse.
Girdim ben, girdim.
Girdi mi? Tamam, okey. Oğlum normal survival'dan daha iyi sarıyor. Aa, şey buldum. Deri ceket buldum ben. Bir tane daha.
64 tane kitap kokpitten.
Tamam. Kimde yok? Efe sende mi yok ceket?
Evet.
Al ceketini al.
Efe kurabiyen var mı?
Var.
Tamam.
Abi hava kararıyor. Ne yapacağız? İlk gece hayatta geçirmemiz lazım. Koyun var mı?
Sandık var bir tane orada.
Onları açtım ben.
Şuranın içerisine giremiyoruz da. Dur bakayım.
Açtım onları.
Bu etraftakileri açtın değil mi?
Ay şunu açmamış olabilirim.
Şimdi ne yapacağız?
Abi ilk geceyi hayatta geçireceğiz. Nasıl? Aa, motoruna bak lan uçağın ne güzel.
Aa burada bir mağara var.
Nerede? Dur bakayım gel.
Burada.
Oğlum bu köylüler ne yapıyor lan sağda solda?
Nerede mağara var?
Müzik diski çıktı. Burada benim olduğum yerde.
Ne dedin lan? <laughs> Anlamadım.
Müzik çıktı.
Sen neredesin?
Oğlum siz neredesiniz şu an?
Geliyorum abi neyse. Bu arada bu cam şişe su almamıza yarıyor abi şuradan.
Tam gördüm.
Ha evet, yanımıza su alıp içmeye.
Şu alacağız da.
Ve ben sizi bir bulabilirsem.
Levent abi gel gel uçağın oraya gel.
Aa, ses duydum. Şu an. Su var mı yakında bir yerde?
Şu ben var.
Arka tarafı.
Abi haç işareti var burada ya, gözünü seveyim.
Gel.
Yaratıklar çıkmaya başladı. Ben diğer tarafına bakıyorum uçağın.
Gel abi böyle. Böyle gelin. Aa şurada bir sandık daha var.
Dur şuranın. Aa dur şeyin aynen.
Burada bir şey var. Kulübe gibi.
Abi Creeper ne yapıyorsun?
Evet.
Creeper lan git.
Abi benim bir görün.
Zehirli patatesler var.
Sen neredesin? Ha, gördük, geliyoruz.
Zehirli patates var. Bu ne acaba?
Açalım mı?
Abi aşağıda şey var, sandık var.
Hadi ben kırıyorum.
Aa chest var.
İndiniz mi chest'e aşağıya?
Efe ilgilen onunla.
Abi aşağıda çok şeyler var. Ne var burada? Çiğ somon var. Efe. Şey Mustafa aldın mı? Aldım.
Aldım, aldım, aldım.
Şu aşağıda bir tane daha sandık var.
Bir tane daha çıkıyor.
Buna da bakalım mı?
Nerede?
Bak aşağıda. Baktınız mı ona?
Bakalım. Ama çıkamayacak ki.
Abi çubuklardan bir şey de yapamıyoruz ki.
Geri
Şey de yok. Tahta. Aa dur dur.
kazma yapmamız lazım biz.
Ağaç var ya burada.
Tahta var.
Ağacı kasalım işte.
Ben şu ağaçları alayım. Crafting table yapayım bir tane.
Tamam aynen. Ben topluyorum, ben de topluyorum bir yandan.
Ama beni koruyun. Burada da bir tane chest var.
Nerede?
Hemen hemen olduğum yer.
Bunu aldık zaten. Şunu kıralım.
Şu aşağıda da chestler var.
Ha, bakacağız abi, onlara bakacağız da.
Burada da var.
Crafting table'dan
O ne ya?
bir tane kazma yapayım.
Abi
O ne ya?
Kim patladı lan? Biri patladı.
Creeper patladı da.
Oğlum o ne? Örümcek bir git. Aa, serverda acayip lag var. Bu niye böyle oldu ya? Sorunsuzdu bu serverımız bizim.
Şu tahtaki taşı olan var mı?
Abi bana yardım edin. Şeyin canı gidiyor çünkü.
Tamam abi bir dakika.
Ha okey. Ben şuradan aşağı inmeye yol yapayım az.
Salak var.
Aşağıda demir var bu arada. Demir gör.
Okey.
Altın altın altın, bir sürü altın var. Abi yardıma gelin.
Dikkat et. Abi yol yapmadan niye indin ki Efe oraya hemen?
Düştüm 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 düştüm.
Bir dakika. Hah.
Öleceğim.
Aldın mı oradaki chest'i?
Gel gel gel, yoldan yukarı çık. Yoldan yukarı çık.
Çıkamıyorum.
Allah. Lan öleceğim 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 öleceğim. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çıktım ben, yukarıdayım.
Tamam tamam tamam.
Kurabiyeler nerede? Ha burada. Tamam. Lan iskelet bir git.
Abi canım yenilensin.
Abi o Ender abi. Abi zombinin üstüne zombi yazıyor.
Burada burada burada.
Aşağı attım.
Hadi hadi hadi.
Aşağıdaki sandığı aldınız mı?
Aldım ben aldım.
Bitti değil mi hiç onun?
Aşağıda demirler vardı ya.
Tam olarak nerede ora? Mustafa.
Tam aşağıda bak, burada bak.
Çukurda.
Karşımda hemen.
Aldı onu işte Efe.
Tamam.
Yo, demirleri al.
Hadi gidelim ya, gidelim.
Almadığınız bir şey kaldı mı? Dur ben kendim bakayım ya yine şuraya.
Ender var. Ender var.
Hayır.
Tamam bir şey kalmamış.
Of.
Çok yaratık var ya.
Abi aşağı... Allah bu ne? Bu ne? Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Oğlum kaçamıyorum. Hayır. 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 Kaç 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 kaç. Kaç, bir canım var. Bir canım var. Kaç. Kaç. Kaç.
Abi
Kaç.
Efe kaçalım da.
Kaç.
Allah şey at bana. Kurabiye at.
gel gel buraya gel buraya gel.
Oğlum.
Buraya gel abi.
Neredesin?
Güveçine güveç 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 mantarına
Oğlum ora ne?
Gel gel.
Allah belanı versin oyun. Neredesiniz? Uçakta mısınız?
Ah biz saklandık vallahi.
Abi Allah belanı versin oyun. Oyun Allah belanı versin.
At bana şey at. Kurabiye at.
Dur dur dur. Heh.
Abi.
Abi uçağın en yanındayız. Gel. Gel.
Kurabiye at.
Gel. Uçağın yanındayız gel.
Abi dur, ben Allah belasını versin oyun.
Lan geri sana gitti.
Hayır hayır, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Hayır hayır hayır, yok yok yok.
Abi biz uçağın yanındayız gel gel gel. Sağ tarafına doğru.
Uçağın önden gireceğim ben şimdi, dur.
Uçan hangi sağ kanadında?
Biz onun yanındayız. Saklandık. Biz saklandık.
Uçağın içindeyim ben ya. Oh.
Vallahi ben de saklandım. Ne yapacağız ya?
Oh.
Ben de sağ taraf.
Abi ne gerildim ya.
Efe alttan kaçalım mı?
Şimdi şu görevlere bir bakalım. İlk gece hayatta kalmayı başar. Sıcak kalabilmek için giysiler bul. Düşen uçağın enkazını ve yararlı malzemeleri topla. Meşaleler yap. Uçağın içinde yaşarsan içine güvenli hale getir. Kapalı ev yap diyor. Abi uçağın içinde yaşayabiliriz bu arada ya.
Uçağına çıkacak. Gelmeye çalışıyoruz biz.
Ulan ya.
Abi ne zorladı bu ne?
Abi fazla konuşmayın da. Başka yemeğimiz yok.
Aynen. Bir ilk geceyi bir geçirelim sağ salim. Bol aksiyonlu bir haritayı bulduk sonunda ya kendimize.
Biz geldik.
Allah creeper, laget laget.
Efe nereye çıktık biz? Kaç kaç.
Lan.
Oğlum creeper var orada, dikkat edin.
Efe gel şeyden.
Gel gel.
Uçağın önünden.
Ben arkasından çıktım.
Kok tamam çık tepeye çık.
Tepesine gelin tepesine. Abi.
Tepesi nerede? Ben ikinci katındayım işte.
Heh. İşte sen işte.
Tepesindeyim tam.
Oğlum tepesine yol var mı buradan çıkmaya? Dur. Kırık taş.
Peki oraya bir şey dur ben yapayım.
Mustafa abi arkanda arkanda arkanda.
Şey yapalım ya, dur. Kazmam var mı benim? Kazmam da gitmiş ki. Oğlum buraya kim geldi? Lan.
Gel gel.
Geldim.
Yol yaptım.
Oğlum iskelet.
Abi şuraya yünlerden falan bir şeyler yapalım.
Oo güzel. Allah. Oğlum aşağı düştü. <laughs> Korktum ya. Benim kazmam bitti bu arada. Crafting table olan var mı yakında? Yanında.
Yok.
Abi yok ben oradan alıp geleyim ya beni bekle.
Abi sabah oluyor. Bence hiçbir yere gitme Efe. Bence gitme abi.
Ben gidiyorum ben bir dakika.
Ölme.
Abi crafting table.
Bak ben şunlardan toplayayım da biraz falan yapalım bir şeyler yapalım.
Yapalım abi. Oo.
Ne aksiyonla geçti ya.
Abi ilk geceden bunlar ne? Daha dur bakayım, kitabın ilerleyen sayfalarında kaç sayfa? 5 sayfa var.
Hayda.
Bu arada Sinan abi haritanın şeyi, tasarımcısı, tasarımcısı değil aslında. Sürümünü güncelleştiren diyelim biz bunu. Türkçeleştiren daha doğrusu. <laughs> Güzel bir ev yap. Şaka şaka bir şey yapın ama emanet gibi ev olmasın.
Evet.
<laughs> Ulan ya.
Efe crafting'i getirmen lazım bana.
Oo çoktan getirdim bunu.
Hadi getir bakalım.
Abi crafting table'ı şuraya koyun da. Creeper bir git.
Patlayacak.
Aşağıda patlat, tam sorun yok.
Koy koy bir yere koy. Heh.
Abi Altın malzemeler var bende.
Altın malzemeler dursun ya şimdilik. Şeyi, ceket olmayan var mı?
Bende var.
Bende de var.
Tamam. Şunları şöyle atalım. Şunları da şöyle koyalım.
Canınız yoksa fullleyin ya.
Var var, cam var da.
Al abi.
Şunu al. Kırmızı halı mı? Ayaklarına kırmızı halılar serdiğim. Kleopatram benim.
Aga be.
Çubuğu olmayan var mı? Bırak Kleopatra'yı şimdi.
Kleopatra. <laughs>
Var bende.
Ben Mısır Kralı Totoşaton olarak sana çubuk atacağım şimdi.
Totoşaton. Totoşaton. Abi dur, uçağın
Al 13 tane çubuk attım. Efe neredesin?
üstünü kırdım ya.
Burada.
Oo, ne zordu ya.
Al çubuk attım bir şeyler yapar.
Uçağın şurasını kırayım az, kokpite bir gireyim bakayım.
Abi benim kafamı görüyor musun?
Kokpiti ben yağmaladım. Aha şey geldi. Sinan geldi.
Sinan geldi.
Bak.
Kim? Aa, Sinan abi ne haber? Ne haber abi?
İyi.
<laughs> Yok kalsın.
Ha bak şuradan sen de al.
Aa, Sinan abi ne kadar benziyor, ne kadar güzel lan. Baya baya iyi bu arada.
Koyalım.
Şaka maka bir yana.
Bizim taş bulmamız lazım abi.
Var abi ya burada taştan çok ne var?
Taş da bulacağız da almadığımız sandık falan kaldı mı acaba?
Taş bir alalım da şey yaparız. Alet yaparız.
Ay. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel ilk bölüm yaşadık. Bu videoyu burada noktalayalım. Şimdi devamında işte ne vardı hemen bakalım. Sıcak kalabilmek için giysiler bulduk. Düşen uçağın enkazını bulduk. Yararlı malzemeleri topladık. İlk gece hayatta kalmayı başardık ilk gece.
Dur abi.
Şimdi meşaleler yapıp uçağın içinde yaşarsan içini güvenli de yaşamayacağız.
Aynen.
Yakınlarda su ve yemek bul. Hayatta kalanın yemek suyunu paylaş vesaire vesaire. Bu şekilde görevleri ilerleterek yolumuza devam edeceğiz. Vedamızı edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bak.